30 bin euro vergi ödedik. 30 bin euro. 10 sent zam yapmadılar emekliye. Bu da çok köklü bir marketlerden bir tanesi. Saat 4'te bütün müşterilerini dışarı çıkarttılar. Günde orada 3 defa değişiyor tabela. Sabah, öğlen, akşam. Avrupa Birliği'ni çok şöyle zannediyorlar. O kadar rahat ki, herkes ferah ki, oho, devlet yan gel yat para ver, yan gel yat para. Öyle bir dünya yok. Orada çoğu insan iki işte yapıyor. O Alman olsun, olsa olsun, busu olsun. Almanya hükümeti baktığınız zaman dünyanın en iyi ekonomilerinden bir tanesine sahip duruyorlar. Doğru mu? 10 sent zam yapmadılar emekliye. 10 sent. Konuşanlar böyle bu tarz mikrofonlara konuşan insanlara sesleniyorum. Yalan yanlış açıklama yapmasınlar. Anlatabildim mi? Konuşuyorlar işte öyledir böyledir. Burada bugün bakın emekli. Benim babam da emekli. Yıllık 2 defa zam alıyorlar. 2 defa ikramiye alıyorlar ekstradan. Daha ne?
Daha ne dediğin gibi.
Bir de şöyle bir şey var, yani insanlarımız artık her şeye ulaşabilir oldular. Çok refahlılar. Bir demagojileri var. Açız, şeyiz. Öyle bir şey yok. Açlık mı görmek istiyorlar? Gitsinler yurt dışında görsünler. Emekliler bugün Coca-Cola kutusu attığımız onlar orada pifant diyorlar. 25 cent. Gitsinler bütün gün yaşlı emekliler çöplerden onları topluyorlar. Cumartesi günü çoğu marketlerin akşam 8'e kadar açık olması gerekirken Almanya'da da çok köklü bir marketlerden bir tanesi. İsmi de Lidl diye. Saat 4'te bütün müşterilerini dışarı çıkarttılar.
Neden?
Ürün yok. Avrupa daha çok bağımlı. Ben bazen izliyorum internet haberlerini YouTube'lardan falan. Bazı böyle yurt dışından gelen insanlar konuşuyor da çok yalan yanlış konuşuyorlar. Onu bir size gerçeğini anlatayım. Ben doğma büyüme İstanbulluyum. Son 2-3 yılımı Almanya'da yaşıyorum. Şu anda da yine geldim Almanya'dan. Ama Almanya ile burayı kıyaslarsanız zenginlerden gelir vergisi yok. Getiremediler. Bu sene de hükümet yine şey yaptı. Yine kabul olmadı. Şimdi asgari ücretinde saat ücretini 12 euro çıkartacaklardı. İşverenlerin hepsi karşı çıktı. Getiremiyorlar şu an. Şimdi onu Olaf Scholz'un döneminde yayacaklar. İşte 9.85, bir dahaki sene 11 falan filan derken 4 senelik içinde 12'ye getirdim diyecek. Sözünü tutmuş olacak. Ama söz vaadinde ben gelir gelmez yapacağım şey saat ücreti 12 euro olacak demişti.
Zam yapıldı mı asgari ücrete bu yıl?
Şunu söyleyeyim, 2021'de benim eşimin saat ücretine yapılan zam 30 sent. 50 sent yapsın bu sene. İhtimalle 50 sent falan oldu. 50 sent zam yaptın, 1 euro zam geldi aşağı yukarı benzine. Günde orada 3 defa değişiyor tabela. Sabah, öğlen, akşam. Buyurun bakın, size de göstereceğim şimdi. Benzin fiyatını göreceksiniz. Bu cumartesi günkü şeydir.
Savaşla birlikte arttı mı daha fazla?
Dizel benzini geçti. Buyurun bakın. Süper 2.47 9 sent. Dizel 2.47 9 sent. Kafa kafaya gidiyor.
Savaştan önce ne kadardı hatırlıyor musunuz?
4 gün önce 1.60, 1.70, 1.80'ı zor görüyordu.
Peki bu ayçiçek yağında da hani oradan örnek verelim. Böyle bir artış söz konusu mu orada da?
Var tabii ki, orada da şu an yok. Var, belli şey.
Fiyatını hatırlıyor musunuz ne kadar?
Valla 250 ml olması lazım. 1.99. İnsanların refah alım gücü çok güçlendi. Biz artık doyumsuz olduk. Eskiden insanlar bir eve sahip olalım diyordu. Şimdi bir ev, 3 ev, 2 araba sahipleriler. Artık yetmiyor. Her şeyi açtık biz, açtık. Yani son 20-25 senede görmediğimiz şeyleri, belki 50 senede, 60 senede göreceğimiz şeyleri son 20 seneye sığdırdık biz.
Yapılan hizmetler, güzel hizmetler. Şu var ya şu, ben emekliyim bak, emekliyim.
Şundan İstanbul'un her tarafını akşama kadar gezebiliyorum.
Şimdi sen onunla dolaşabiliyorsun. Ben atıyorum Almanya'da bir tren biletini almadan trene bineyim.
Da,
En uzun mesafeden ceza keserler bana.
bak ne güzel konuşuyor. Yani biz iyiyiz.
Hani ineyim ben buradan bir durak sonra alayım, öyle bir imkan yok.
Biz iyiyiz.
Bindin mi? Alırlar kimliğini, bir de senin o kimliğine işlerler. Onda ceza işlemi yersin. Kaçma şansın yok. Şimdi insanlar diyor ki Almanya güçlü. Kardeşim neden güçlü? Geçen sene yani 2021'de eşimle ben 30 bin euro vergi ödedik. 30 bin euro. Bugün Türkiye'de bir daire parası hemen hemen.
Yıllık mı?
Yıllık, bir yıllık. Bir yıllık. Vergi iadesi dönüşümü şöyle oluyor. Masraflarını gösteriyorsun. Ben şimdi günde 42 kilometre yol gidiyorum. Gidiş dönüş. Giderken trenle gidiyorum, dönüşte trenle gidiyorum. Günlük 10 euro tren parası veriyorum. Bana giderken masrafı düşüyor, dönerken düşmüyor. Niye? Ben kuş muyum? Uçarak mı döneceğim eve? Yani böyle bir saçmalık, tezatlık var mı yani? Buradaki insanlar da vergi ödesin. Bak buradaki devlet nasıl insanlara yardım ediyor?
Tabii ya tabii. Biz cennette yaşıyoruz da bu ülkenin kıymetini bilmiyoruz. Cennette yaşıyoruz aslında.
Bakın şunları insanlar göz alamıyor.
Cennette yaşıyoruz. Ülkenin kıymeti bilinmiyor. Almancı diyor ki Almancı bu ülke diyor Almanı geçmiş diyor hizmetler ötürü.
Ben 44 yaşındayım. Evet, ben cildiye doktoruna gittim gelmeden önce 3 ay.
Çok hizmet var ülkemizde. Sen denizin altından geçiyorsun.
3 ay randevu bekledim. 3 ay. 3 ay sonra randevu verdi bana ya. Böyle bir sistem var mı? Seni direkt hastaneye gitme şansın ancak acilden gidersin. Öbür türlü aile doktorun var. Aile doktoruna gidiyorsun. Aile doktoru da olmuş profesör artık. Her şeyine bakıyor yani. Düşünün. O haldeler. İnanın ben gurbette yaşadığımda bazı Türklerden nefret eder hale geldim.
Neden?
Neden mi? Türkiye'ye karşı öyle bir şeyleri var ki sanki Türkiye'ye gelmeyecekler. Ben onlara da söylüyorum. Ben bu ülkenin cumhurbaşkanı olayım, sizin ölünüzü bu ülkeye sokmam diyorum. Neden geliyorlar sizce, tahmin ediyor musunuz buraya? Orada cenazeyi defnetsen mezar parası veriyorsun yıllık. Ödemek zorundasın. Ödeme, mezarını söküp kaldırırlar. Öyle bir imkanın yok. Burada bedava. Adam atıyorum köyüne, orasına, burasına bir şekilde defne oluyor. Onun kaldırma şeyi yok. İnsanlar şunu unutmasınlar ki her şeye sahipler. Devlet geçen sene Almanya'da ev kiraları çok yüksek diyorlar. Bir politika yaptı. Buradaki gibi TOKİ gibi sistem yapsa daha uygun eve çektir. Daha uygun mal edecek evleri. Gitti müteahhitlerle anlaştı. Berlin'den 400 bin tane daire satın aldılar. Bitmiş evleri satın aldılar. Kirayı dengelemek amaçlı. Ya buradaki insanlar, ben anlamadım iş ya. Açlıkta değiller ki ya. Açlık mı görmedi bu insanlar? Gördüler. Herkes gördü. Ben zamanında İSKİ'nin arkasından su geçerken tankerin arkasından su doldurduğum günleri biliyorum. Bunları yaşadım ben. Bizzat yaşayan insanlardan biriyim. Belki diyecekler ki sallıyor, yalan konuşuyor işte filan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi o zaman Sultan Gazi'de, şu anki Sultan Çiftliği'nde tankerler su geliyordu. Arkadan insanlar su dolduruyordu. Bu zamanları biliyorum ben. Nankör olmayalım. Bazı şeylerde nankör olmayalım. Belki partisel olarak belli fikir ayrılıklarımız olabilir. Ama sonuçta biz bu ülkenin insanlarıyız. Bu ülkede yaşamak zorundayız. Yaşıyoruz da. Sapla samanı karıştırmayalım. Benim abim Amerika'da yaşıyor. 2,5 dolardan benzin şu an 5 dolar. Amerika gibi bir ülkede 5 dolar benzin olması. Burada bakın biz ne kadar rahat, özgür bir şekilde açıklama ve yorum yapabiliyoruz. Doğru mu? Siz gidin bunu Almanya'da da yapın bakayım hadi. Bu ülkede Cumhurbaşkanı'na küfür ediyorlar. Hadi edin bakayım. Çok öyle hani mikrofon sallayanları, onlar bunları var ya, bazı kanallar olsun, kendi YouTube'da olanlar falan. Sallasın bakayım hadi. Korona döneminde o zaman Angela Merkel başbakan. Korona dönemini protesto etmek için adam gitti Berlin'deki çalışma ofisine vurdu. Çalışma ofisine vurdu, tutuklandı. Hani insan hakları özgürlüğü nerede? Çöp. İnsanları kandırmayı bıraksınlar. Bazı kanallar, bazı insanlar haber yaparken de doğru haberleri yapsın. Avrupa Birliği, Avrupa Birliği diyorlar. Doğru mu?
Aşıladı.
Son 10 yılda çıkan savaşlara bir bakın bakalım.
Ülkemiz çok güzeldi.
Kaç tane savaş çıktı? Orta Doğu'yu komple bitirdiler. O kadar Müslüman oldu. Bu dünya ülkeleri neredeydi? Hiçbir yerde yoktu.
Bak ben oradaki insanlara üzülüyorum. Ukrayna'daki insanlara üzülüyorum. Ama şimdi din, dil, ırk ayrımı yapmak istemiyorum. Ama baktığınız zaman Müslümanlar ölürken kimse bir şeyler yapmıyor da belli bir kısım ölürken neden hepsi kucaklarına alıp açıyorlar? Suriyeliler konusuna da geleyim size bu konuda.
Bilmeleri lazım.
Evet, Suriyelilerden bu ülke sıkıntılı. Bazı insanlar da işte devlet para veriyor da işte onu çok duyuyorum ben. Çok biliyorum. Etrafımda da çok insanlar var. Ama bu parayı Avrupa Birliği ödüyor bunlara. Avrupa Birliği'nden gelen bir fon. O da herkese verilmiyor. Genel ailelik bir statüler var. Onlara o şekilde veriliyor. Yoksa hani tutup da hani sen Suriyelisin gel biz sana para verelim diyen yok. Orada da veriyor Almanya. Adam 5 yıl olmuş, 6 yıl olmuş yemin ediyorum size. Almanya'ya gelmiş, altlarında sıfır arabalarla geziyorlar. Niye?
Suriyeliler mi?
Evet. Ve hepsi dükkan açıyor. Neden? Orada kalabilmek için. Elektrik derdi yok, kira derdi yok, hiçbir şey derdi yok. Çocuk parası alıyor. Artı bir de geçim parası veriyor devlet ona. Ben 20 yıldır benim eşim orada. Biz daha sıfır araba almadık. İnanın sıfır arabaya binemiyoruz. Bizim insanlarımız sapla samanı bazı şeyleri karıştırıyorlar. Şehir Belediyesi'nin şeyini gördük <laughs> televizyonlarda. Sayın Ekrem Bey'in balık yeme şeyini, afiyet olsun. Bu sefer büyük ihtimalle tahminimce karayolları işe el attı galiba. Biraz daha yoğunlaştı. Bu sefer fazla sıkıntı görünmedi ama bizim insanlarımıza ya şunu da var. Uyarı yapıldığı halde diyorum ya dikkatsiz biz dinlemiyoruz yani. Ama vurdum duymaz bir insanlık halimize geldi bizim. İnsanlarımıza Allah yardımcı olsun. Aç gözlülükte olmanın hali yok. Kimse aç da değil, açık da değil. Normalleşsinler yani, bir şeyi yokmuş gibi saldırmanın anlamı yok. Var, her şey var. 30 bin euro vergi ödedik. 30 bin euro 10 sent zam yapmadılar emekliye. Bu da çok köklü bir marketlerden bir tanesi. Saat 4'te bütün müşterilerini dışarı çıkarttılar.